Bu ciğer sakatat mı sence?
Vallahi abi ben de sakatat diye biliyorum.
Yanlış biliyorsun işte. Ciğer sakatat değil. Bu ciğerin esas ismi ne biliyor musun? Lokum, lokum. Nasıl bakıyorsun lan öyle ciğere? Gözün kaldı. Yemin ediyorum şu lokmayı yutsak boğazımıza takılır, hık diye gebeririz. He, tiksindin öyle mi? Allah Allah. Al temiziyle verelim, al. Ha. Nasıl ciğer? Yemin ediyorum öyle bir baktın. Nazaret çektin.
Allah gecinden versin abi.
Sus lan sus. Ben bilmiyor mu size? Yemin ederim bir öleyim, Kadir'e vasiyet bırakacağım. Ben öldükten sonra diyeceğim önce en ön saftakileri vur diyeceğim. Sebep? E çünkü en ön saftakiler benim ölümümden en fazla kâr edecek adamlar da ondan.
Sen vur de ben de vururum abi.
Ha. Oo Savaş'ım. Gel gel. Elin boş gelmedin inşallah.
Söz verdiğim gibi Mehmet'i getirdim.
Vallahi mı? Şaka yapmıyorsun inşallah, ciddisin.
Evet, sanırım ciddiyim. Pek hoşlanmışa benzemiyorsun.
Yo. Neyine sevinmeyeceğim? Yıllardır aradığımız adam. Bak sen şimdi böyle birdenbire ben buldum deyince... Vallahi helal olsun. Bak bu adama iyi bak. Bu adam benim için çok önemli bir mesele halletti. Onun için ondan ömür boyu faiz almayacağız. Sen de benim için bir mesele halledersen senden de faiz almayız. Anladın değil mi?
Tamam abi. Sen hiç merak etme. Ama şu para meselesini bir halletsek.
Sen git. Ben parayı göndereceğim. Git sen git.
Eyvallah abi. Çok sağ ol.
Hadi git. Helal olsun Savaş'ım. E bir gidip görelim şu Mehmet İnce'yi.
Oğlum bunun başına niye çuval geçirdiniz?
Geldiğimiz yeri görmesin diye.
Geldiğimiz yeri öğrense ne olacak? Biz bunu vurup öldüreceğiz.
Hadi vur öldür.
İcap ederse öldürürüz. Ama sana da şaka yapmaya gelmiyor. Hemen öldürelim, öldürelim. Sesim geliyor mu? İşitiyor. Sen Mehmet İnce misin? Ne dediğimi anlayabiliyor musun? Sesimden kim olduğumu anlayabiliyor musun? O zaman bir tanışalım artık. Mehmet İnce. Uzun zaman oldu görüşmeyeli.
Öyle. Oldu.
Oldu. Kadir'im bir silah ver bakayım bana. Ver silah ver. E şimdi ben burada bunu bir sıkarsam, alnının ortasından bir vurursam seni çat diye. Ne olur hiç düşündün mü?
Öldür zaman. Hı? Ne duruyorsun?
Sık kafasına.
Bir dur Savaş'ım, hemen sık kafasına sık kafasına. Adam bir şey anlatıyor. Merak ediyoruz.
Ben anlattıklarını merak etmiyorum. Bir daha karşıma çıkmasın yeter.
Ama ben merak ediyorum. Adam ne anlatacak?
Peki dinle o zaman.
Sıkıldım, tadım kaçtı. Alın götürün bunu, götürün. Oğlum ne yapıyorsunuz? Adamın kafasına illa çuval geçiriyorsunuz. Götürün. Sen de sağ olasın Savaş'ım. Bu adamı getirdin, çok makbule geçti. Sana borçlandım.
Ne demek? Lafını etmeye bile değmez. Şu uzaktan kumanda olayı orijinal numaraymış. Ben tahmin edemezdim.
Sen edemezdin ama ben ederdim. Sebep? Sebep seni tanıyorum. Ne yapabileceğini çok iyi biliyorum. Ee, Mehmet İnce. Demek oyun oynamak istiyorsun öyle mi? Biz de oynayalım.
Evet, anlat bakalım. Neymiş bu kadar önemli olan?
Babam hakkında.
Ne olmuş ki Celal'e?
Celal mi? Ha, ben de onu anlatacaktım sana zaten. Mahur abla, ben seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum canım benim. Ben de seni çok seviyorum. Ne olmuş anlat.
Bir şey olmadı. Sadece senin üzülmeni istemiyorum.
Hangi konuda üzülecekmişim ki ben?
Babam.
Zeliş ne oldu babana anlatsana.
Mahur abla, babamla evlenme.
Anlamadım. Niye öyle dedin ki şimdi?
Çünkü babam...
Buraya kadarmış hurdacı.
Demek geldim Mehmet'im. Doğrusu bu kadar çabuk beklemiyordum.
Dön bana. Dön de yüzünü göreyim.
Hay hay. Sen nasıl istersen.
Baba.